Hepinize yeni bölümden merhaba dostlar. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Apex'in bugün onuncu bölümünde sizlerleyiz. Umarım keyifli, eğlenceli ve güzel bir bölüm olur diyerek bölümümüze hızlı bir başlangıç yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi Şaman'dayız ve iki yüz tane arkadaşlar abone sandık var. Amacım buradan tecrübe yüzüğü çıkarmak ama tabii ki arttırma kağıdı olsun, Efsun nesnesi olsun, Zen fasulyesi olsun, bunlar da bizlere bir kazançtır. Şöyle aynen bundan lazım hocam. Birkaç tane daha versen işime çok yarar. Kutsama, tecrübe yüzüğü, hırsızın eldiveni, arttırma, zen fasulyesi, parşömen, zen fasulyesi, arttırma, arttırma güzel veriyor. Efsun nesnesi güzel verdi şu anda. İyi gidiyoruz. Zen fasulyesi, zen fasulyesi, arttırma. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Zenlerin fiyatları bir buçuk M arkadaşlar. Sandığa toplamda bir nokta kırk M verdim. Hani öyle düşünebilirsiniz. Tecrübe yüzüğü, tecrübe yüzüğü, ruh taşı, hırsızın eldiveni. Birazcık hızlandım. Şöyle envanterden dolacak birazdan. Hocam iyi gidiyor. İyi gidiyor. Daha fazla şu anlık açmayacağım arkadaşlar. Kalanını bölüm içerisinde açacağım. Şu anlık yeterli olacaktır. Dayanamadım. Dayanamadım arkadaşlar. Sizleri de bekletmeyeyim. Envanteri boşaltabildiğim kadar boşalttım. Şöyle açabildiğimiz kadar açalım bakalım. Hızlısından açıyorum şöyle. Efsun nesnesi üç oldu. Arttırma yedi oldu. Zen arttırma sekiz, Efsun nesnesi beş, arttırma dokuz, Zen fasulyesi dokuz, Efsun nesnesi altı oldu, Zen on oldu. Envanter değer yok dedi. Şöyle bir yere açtım ben. Devam edebiliriz biraz daha. Şöyle Efsun nesnesi altı, arttırma kağıdı on dedik. Hocam bu sandık açılır bayağı ha. Bayağı güzel sandık yani, içerik bakımından çok zengin. Yani Zen on beş M yapıyor arkadaşlar. Arttırma kağıdı on tane attı. Bununla iki tane item efsunlasak, beş efsun yapsak güzel yani bayağı. Evet arkadaşlar, bugün itibariyle ünlü olmuş durumdayım. Adım geçtik yukarıda, izleyin. Niye geçmedim ama adım dört yüz seksen puan aldım. Adım geçmiyor mu dört yüz sekseni? Evet, bizim ünlülük hayali gene suya düştü. Ne yazık ki olmadı. Evet canlar, şöyle Ordinarius kardeşimizden yirmi tane gümüş okey alıyoruz altmış M karşılığında. Kendisi satıyordu. yirmiliyi açalım ki arkadaşlar bizimkilerle karışmasın. Bu arada ikinci envanterde açacağım ya. Çok uğurlu geliyor. Envanter karışık, kusura bakmayın arkadaşlar. Gümüş okey açmıştık geçen bölüm, oradan kalma. Şimdi hocam buraya ne verdik? Biz altmış M verdik. Bir tane büyülü metal bizim için yeterli olacaktır. Şöyle yüz K Nemere yumurtası, tecrübe üç yüz K, kutsama, tecrübe ama bir şeyler ver. Nemere, Efsun nesnesi, Nanay. Nanay hocam. Şuna bakalım bari. üç üç S K altı T P yapalım. altmış M çöpe gitti. Bari bu tip üç çık, tip altı çıksın. üç skin. Bir de tipine bakalım. Evet şöyle beraber Allah. Şöyle beraber tipine bakalım. Hadi tip altı. Tip iki çıktı hocam ne yazık ki. dört günlükmüş bu, bayağı çöp. Bunu satalım. Biz gidelim tekrar devam edelim oynamaya. Ha, bir tane daha çıkmış. Şöyle adını bu sefer o sefer yaptım. üç skill. Günü güzel mi? Yok, idare eder. Bu da tip iki. Tutturamadık. E madem bunları da açalım. O kadar oynadım ben. Altın. Hocam artık yüzümüze gülmen lazım ya. Süs taşı yüz K, nemere, süs taşı, bilgelik, bilgelik, ışınlanma yüzü, arttırma, rüzgarın ayakkabısı, ay taşı mısın?
Efsun Neses. Buna bakmaya gerek bile yok. Tek skill çıkmış. Bak şimdi eğer ki altın alırsam hocam, altın al alırsam ki alacağım büyük ihtimalle. Ee, şu sekizde işimiz yok. Attım. üç, dört, beş. Heh, altını aldık. Eğer ki bu altından da bir şey çıkmazsa bu saatten sonra altın sandıklarını açmam. Bak oyuna res çekiyorum. Hiç acımam, açmam. Umurumda olmaz çünkü tanesi otuz M ve içerisinden hiçbir şey atmadı daha. Gene atmadı. Tamam, bu son şansıydı onun. Kendi kaybetti. Evet canlar, yapacak bir şey bulamadık. Ben şöyle birazcık P T F'sunu stokladım. beş saniye kadar yükseldi adet olarak. E, gittim Nemere sandığı aldım. Şuraya toplamda üç yüz M para verdim. Nakit param vardı arkadaşlar. Sandığın tanesi yirmi bir M'e geldi. Bir tane Titan çıkarsa bir won zararımız var. İki tane çıkarsa bir won kazancımız var diyebiliriz. Şöyle ilk ile başlayalım. İlkinden ruh kemeri aldık. Ruh kemeri para eder mi şu an bilgim yok ama çok da para edeceğini düşünmüyorum. Şöyle beceri kitabı verdi. Şahin kalkan, birazcık hızlanıyorum. Tecrübe verdi. Karanlığın sandığı. Karanlığın sandığından zümrüt küpe vermesi yok mu? Mavi boya. Mavi boya da güzel para arkadaşlar. Çıkıyormuş. Unuttum ben çıktığını. iki buçuk won para yapıyor da. Hemen şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane titan dioksit verdiği zaman bir won, hatta bir buçuk won'a kadar yükselir kazancımız. Titan kalkanlar yirmi M diyor. Gene kötü değildir. Yani iyidir gene, sandığın parasını çıkarır. Şöyle üç envanter yer dedi. Z kılıcı yedi ortalama attık yere. dört beceri attık yere. Kara büyü zırhı dedi. Bunu da hocam yere attık şöyle hemen. Mavi ejderha çeliği. Rüzgar, siyah rüzgar takımı. Ustanın ilamı. Hocam gri boya değil. Bir tane daha mavi boya olabilir. Titan dioksit olabilir. Mavi boya bir tane daha verdi arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir kazancımız var. Maşallah diyelim. Devam edelim hocam. Yavaş yavaş uçuyorum çünkü güzel çıkıyor. Bu neymiş? iki şeytan. yirmi şeytan olsa bu da on ederdi. Şöyle şeytan kanadı çakram dedi. Ay bir tane daha güzel bir şey ver be. Bir tane daha güzel bir şey ver oyunum. Şöyle altın kumaş, fiyakalı palet, orkide çan, siyah çelik dedi. Siyah çeliği yere attım. Şöyle devam edelim. Aslan ağzı kalkan. Son sandığımız olsun. Tecrübe verdi. Hiç sorun değil. Bir tane ruh kemeri, iki tane mavi boya arkadaşlar. Bir de titan kalkanı attı. Bakalım karanlığın sandığından peki güzel bir şey çıkacak mı? Vurdum. Hot rock kılıcı dedi. Siyah elbise dedi. Olsun, gayet güzel. Şöyle sizlere de mavi boyanın fiyatını göstermek isterim. Arkadaşlar mavi boyayı hemen pazara atacağım piyasa. Oo, üç olmuş arkadaşlar bu. Deli kazandık, deli. Bir tanesi tüm sandığı çıkardı. Diğeri yüzde yüz kazanç. Gayet güzel. Bir de şöyle pazarımızda on iki on yetmiş iki emlik bir satışımız var arkadaşlar. Simyalarımız yavaş yavaş gidiyor. altıda altı bir tane burada arkadaşlar. Safirimiz vardı. Güzel fiyattan gitti. Bunlar elimizde patladı ne yazık ki. Bunlardan bir elli altmış em zararımız var. Onun harici bir tane de Efsun S S'i gitmiş. Şöyle on iki won'u da üzerime aldığım zaman yirmi iki won, hatta yirmi üç won'lara kadar ulaşmış durumdayız. Daha pazarımızda iki tane simyamız var. Ayrıca de şöyle bir tane antika elmas, iki tane efsanevi elmas var. Bir tane efsanevi elmas var. Bu beşte beş arkadaşlar. iki tane efsane, iki tane antika yakut var. Şöyle bir tane antika işim, üç tane efsanevi. Safir'e geldiğimiz zaman bir tane efsanevi kalmış. Granny'e geldiğimiz zaman bir tane efsanevi, bir tane antika kalmış. on üçe geldiğimiz zaman da dört tane antikamız var.
Geri kalan hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunlar da yatırım. Bunları satacağım bu arada. Daha güzel eşyalar alacağım arkadaşlar. Eşyaları stoklayacağım. Örneğin Pet Efsun'la büyülü metal. Hani bunları stoklayıp en kötü ihtimalle Ruby Charm'la götürmeyi hedefliyorum. O şekilde planlarım var. Bu arada ateş ayakkabısı, zümrüt küpe, ondan sonra yüz levellik e, kask almayacağım. Bilginiz olsun. Kuşağı da öyle güzel fiyattan, uygun fiyattan bulmadığım sürece güzel bir kuşak da almayacağım arkadaşlar. Olabildiğince oraya giderken metal stoklayıp götürmek istiyorum. O yüzden birazcık gümüş okey'e yönelebilirim. iki yetmiş beşten bunları pazara atacağım arkadaşlar. Çünkü bunların fiyatları düşecek biliyorum. Aki'yi de elli M'den hatta elli iki M'den pazara tekrar sallıyorum. Titan kalkanın hemen gitsin diye şöyle on sekiz dokuzdan sallıyorum. iki üç M zararına sallıyorum ama hiç sorun olmayacak. Çünkü bunların fiyatları her gün düşüyor dostlar ama her gün böyle hani bir iki M düşmüyor. Hani direkt on M yirmi M tarzında düşmeler oluyor. Şöyle kırmızı parçayı on iki M'e salladım. Sargı bezleridir, örümcek bacaklarıdır. Şu anda par etmek için kalsın. Üzerimde bekletiyorum onları. Yansıtmayı beş yüz K'ya attım. Şöyle canavardan koruyan taş düşürmüştük. altı altı M'den şöyle atayım onunla pazara. Evet, pazara ekleyeceğim şeyler bu kadar diyebiliriz. Evet, mavi boyamızın bir tanesi gitti bile dostlar. iki won yetmiş beş M güzel bir kazancımız var. Ve ikincisi de gitti gördüğünüz gibi. Evet, gayet güzel. Şöyle parayı da hemen üzerimize alalım. dört won yüz kırk sekiz M'lik güzel bir kazancımız var. Totalde direkt bir buçuk wonluk net kar. Bu sırada ben de şamanımı kasmaya devam ediyorum. Hatta şamanıma hemen şöyle bakıyorum. yetmiş beş olmasına son yüzde yirmi X P kalmış arkadaşlar. Bu karakterimi de boş bırakmıyorum. Okey bırakıyorum. Okey de oynuyorum. Bunda yirmi dört yirmi beş tane yirmi dört tane oldu. Ninja'mda kırk tane kadar yükseldi. Tabii ki bunda bir on on beş tane de açtık. Gümüş okey hatırlarsanız bir iki dakika öncesinde. Ha, bunlar sabaha kadar kasılsın. Anca olur zaten yetmiş beşte. Ondan sonra sürgüne çıkarız karakterimizi. doksan beş olduğu zaman da üçünü ormanda grup olarak kasacağım. Dostlar şamanımız yetmiş beş seviye oldu. Şöyle bir tane dört efsunlu artı sekiz siyah elbise alacağım arkadaşlar. Arttırma kağıdı şu an elimde çok olmadığından dolayı bunu alıyorum. Şöyle umarım çok yormadan beş efsun olur. İlki geçmedi. İkincisindeyken de çok güzel. Şöyle bir tane otuz beş M karşılığında artı dokuz tahta ayakkabı aldım. Şöyle yetmiş M karşılığında da artı dokuz bakır kolye alacağım. Evet, şöyle bunları arkadaşlar dört efsun kaldı. Ne yazık ki beş efsun ama da bunları giyiyorum. Sen bunları sadece H P alacağız. O yüzden çok da lazım değil. Şuna on beş şimşek arayacağım. Şöyle vurdum hocam. H P üretimi, S P üretimi. on şimşek beş C P absorbe aslında işimi görür ama biraz daha var efsunumuz, o yüzden geçiyorum. Ah be, altı ateş altı şimşek olsaydı kalırdım bu arada. altı şimşek ama yirmi şeytanlısına kalırdım. Şöyle vurduk. Yine aynısı geldi. Acayip güzel efsun geldi. Şuna bakar mısınız? Ne yazık ki geçmek zorundayım. Ah ulan ya, moralimi çok bozdu. Çok güzel efsunlar çıktı. Neyse şöyle beş tane daha var elimize bağlı. Umarım on beş şimşek yakalayabiliriz. Veyahut da on şimşek on şeytan da olur. Hocam on ateş verme artık ama ya. Yine altı ateş. Vurdum. altı ateş altı şimşek olmaz. Yine olmadı. Yeni günden hepinize merhaba dostlar. Gördüğünüz gibi karakterimiz, şaman karakterimiz seviye seksen hatta seksen bir oldu diyebiliriz. Daha yeni çok güzel bir oda bulmuştum arkadaşlar. Kasılıyordum. Birdenbire bir baktım altın üstünde yüz beş level olmuş. Hatta ben sizlere buraya görüntüsünü koyarım. yüz beş level olmuş dostlar adam. Yani burada kasıla kasıla yüz beş level olmuş. Aldım onun sesini attım YouTube'a, yani Metin iki desteği arkadaşlar. Umarım banlanır. Yani umarım ban yer. Çünkü adam yüz beş level olmuş adam yani. Yani daha ne olsun yani, daha şampiyon mu olacak adam? Umarım banlanır. Aynen işte bu arkadaşlar <laughs> geldi zaten. Ee, sıkıntı yok. Ben bunun desteği attım arkadaşlar videosunu. Benlik sorun yok. Gelsin kasasın. Yani biz zaten her türlü burada şampiyon bir level olacağız. Ama bu arkadaş ban yiyecek. Ha zaten bu arkadaş kazanacağını da kazanmışlar ama yapacak bir şey yok artık. Elimizden gelen bu. Hani ben bunun ban yemesi için elimden geleni yaptım. Hani hiç üşenmedim arkadaşlar. Gittim. Hiç abone olmayan arkadaşlar bir tane kanal açtım. Gittim bunun videosunu yükledim. Aldım Metin iki desteği tek tek açıkladım arkadaşlar. Burada Apex gözüküyor, C S'si gözüküyor, adı gözüküyor. Hepsi var yani. Bundan sonra elimden geldiğince de hepsini banlatacağım. Yani banlatacağım dediğim, hani videosunu atacağım artık. Yönetim ona karar verir banlayıp banlamaması. Keşke benim elimde olsa. Benim elimde olsa yemin ederim ben burada var ya oyun mu oynamam, bütün gün hepsini gezer, hepsini banlatırım. Ama ne yazık ki elimden değil. Elimden geleni ben yaptım. Hani sizler de arkadaşlar bir kişi ne olacak demeyin. Bir kişi bir kişi banlatsak her gün. Yani tabii ki bitmez bunlar. Ama birincisinde adam ban yer, ikincisinde I P ban yer. Ondan sonra bir tanesinden kurtulmuş oluruz. Yani böyle bir şey. Sizlere de dile getirmek istedim. Moralim de bozuldu yani, adam yüz beş level olmuş. Aa, geliyor slotumu kesiyor ya. Ben burada bu kadar hep harcıyorum. Zaman harcıyorum. Para harcıyorum arkadaşlar. Aa, adam geliyor benim bütün slotlarımı bir sene içerisinde kesiyor. Okeyimle sizlere göstermek istiyorum. yirmi dokuz tane set kasmış arkadaşlar. Dün gece ne yazık ki karakterimiz silah bittiğinden dolayı ölmüş. Ben de bugün gittim yetmiş levellik silahını aldım. Bununla büyük ihtimalle seviye şampiyon bir oluruz. yirmi dokuz tane okey kasmış. İtemleri sizlere son gün ne yazık ki göstermedim. Kusura bakmayın. Şöyle bir item tanıtımı sizlere yapmak isterim çok kısa. Elimize yirmi şeytan getirdik. on beş şeytan. Ama on beş şimşek, on beş şimşek dostlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir ekstra bir şey yok. Bundaki üç C P absorbe gayet güzel ama. Şöyle çok güzel bir kask geldi. Hatırlarsanız ki kask bizi bayağı bir yormuştu. Çok güzel bir kask geldi. Öldüğümüze bakmayın. Birazdan ölmeyecek karakter. Kaskımıza on beş rüzgar, yirmi şeytan, on şimşek, üç saldırı hızı geldi. Harika ötesi bir kask dostlarım. Hemen şöyle devam edelim. Zaten kalkanımız herhangi bir şey yok. Kalkanı sadece sersem var. Bunu beraber getirmiştik. Buna da şöyle bir şey getirdim. on şeytan, iki K P, on şimşek. Bunlarda H P yok. Hatta bunları birazdan H P getiririz. Bunu da gittim hazır aldım. yirmi şeytan artı yedi cennetin gözü küpe. Bunu da bir won karşılığında arkadaşlar satın aldım. Şöyle seksen level sandığını açmıştım daha yeni özüt için arkadaşlar. beş tane bağlı efsunumuz var. Yani bir K P gel. Oo, bir K P beş kritik geldi. Harika oldu. Ulan bir de dört efsunmuş ha. Vallahi iyi geldi.
Unutmuştum ben dört efsun olduğunu ama neyse atalım, dört efsunken atalım, bir şey olmaz. Şöyle vurduk, güzel bir şey yok. beş kritik, beş kritik, üç bayılmada kalırım. Gayet yeterli olacaktır. on kritik geldi yani bir anda hiç yoktan on kritik. İyidir hocam. Hemen şöyle suramıza giriş yaptık. Suramız seviye yüz arkadaşlar. Zaten dediğim gibi sizlere surada level kasmıyorum. Şu anda okey'e bıraktım. Suramızda okey seti de kırk dört hatta kırk beş olmuş diyebiliriz. Ah baba kardeşim ne yapıyorsun ya, kestin beni. Onun harici sizlere şöyle bir kostüm geldi. O kostümü sizlere göstermek istiyorum. Yani ihtimal yok böyle bir kostüm yakalayamaz ama yakalayamazdım ama şimşek aradığım için bu kostüm geldi. elli saldırı değeri, on beş ateş. Bunu da satacağız. Bunu büyük ihtimalle dostlar meleciler hemen alır yani hiç bekletmezler bile. Bir gün bile bekletmezler. Bunu satacağız artık. iki won, üç won, kaç won teklif gelirse bunu satacağız. Son durum raporu ise Ninja'mızda. Ninja'mız seviye doksan dokuz. Bunu da aynı şekilde level kasmıyorum. Bu da elli bir set okey bitirmiş dostlar. Yani toplamda bir otuz onda, kırk beş onda, elli bunda yüz elli set var. yüz elli setten yüz tane gümüş alsak tanesi şu anda dört emlere kadar yükselmiş. dört won para yapıyor ama tabii ki ben açacağım. Amacım Ruby Charon'a olabildiğince büyülü metal götürmek olacaktır. Bunlar kasılı dursun arkadaşlar. Ondan sonra ben bunları tek tek oynayınca karşınıza gelirim. Evet canlar, bu sefer ünlü olmayı başardık. Yukarıda ismimizi geçecek. beş yüz on puan yaptık. İzleyin görün. Bakın arkadaşlar. Evet, ünlü olduk sonunda be. Oley be. Bu arada arkadaşlar bir challenge yapıyorum kendi içimde. Sizlere anlatayım hemen. Şöyle doksan tane okey setim vardı. Yani aslında doksan tane yoktu. yüz elli tane falan vardı arkadaşlar. Ben böyle on tane yirmi tane oynaya oynaya doksan tane getirdim. doksan taneden sonra dedim ki ulan dedim bakayım dedim. doksan tane kaç tane gümüş kaç tane altın alacağım dedim. Yani şu anda bakın yirmi tane oynamışım. Tabi bir sette kendisi kasmış o arada oynarken ben. yedi gümüş, üç altın, on tane bronz almışım. Yani şu bronzu geçmem lazım gümüş olarak. Yani gümüşün on, bunun yedi olması lazım. Yoksa kafayı yerim. Bak çok güzel başladık. Ben oynayayım, doksan tane bitireyim, sonra karşınıza geleyim. Evet canlar, güzel bir haberle karşınıza gelmek isterdim. Aslında güzel bir haber ama benim için çok da güzel bir haber değil. Nedir bu yeme diye soracak olursanız. Evet dostlar, Ruby Charon'a geçişler, pardon Ruby Lucifer'a geçişler gelmiş. Yani Ruby Premium artık alabiliyorsunuz. Yani Ruby'ye giriş yapabiliyorsunuz ama ne yazık ki Charon'a giremiyorsunuz. Sadece Lucifer'a giriş yapabiliyorsunuz. Böyle bir haberle geldim karşınıza. Denedim bunu bizzat kendim. Zarar da ettim. Charon'a belki girer dedim. Girse de hedefim Meley olacaktı ama ne yazık ki girmiyormuş. Sağlık olsun. Bu arada gümüş okeyleri de yavaştan oynuyorum arkadaşlar. Ben bir ara verdim. Baya bir ara verdim. beş altı saatten beri oynamıyorum. Şaman da oynadım birazcık. Böyle bir tane oynayayım hemen geleyim.
Bu da bitmiyor arkadaşlar. Oyun oyna vallahi bitmiyor, yemin ederim. Sıkıldım artık oynamaktan da. Şöyle sekiz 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 yapayım. Ben bitirebildim, bitirebilirsem bir gün inşallah bitireceğim. Karşınıza o zaman geleceğim. Bu haber beni bir tık üzdü ya. Charon'a girememesi haberi. Çok uzun sürdü arkadaşlar. İnanın ki acayip uzun sürdü ve hala yüz tane set daha var. Oynuyorum oynuyorum birikiyor. Bunu bitiriyorum. Suran iki bitmiyor. Suran iki bitti derken Ninja'nın iki kalıyor. Onu bitirirken Şaman kasıyor. Acayip zorlandım. Ve hala bitmiş değil bu arada. yüz set kaldı. Ama bitecek inşallah bugün. Şimdi yetmiş sekiz tane gümüş arkadaşlar. Gümüş okey Şaman'da ve on yedi adet. Bakın on yedi tane diyorum arkadaşlar. Deli para. Altın okey, altın okey mükemmel çıktı. Özellikle Ninja'ma ve Şaman'a çok güzel çıktı. Sura bu konuda birazcık geri zekalı arkadaşlar. Demek ki zekaya ondan ihtiyaç duyuyor Sura. Sura hem gümüşte berbat hem altında berbat. Ama uzun uğraşlar sonrası arkadaşlar sizden de bir beğeni, like, yorum rica edeceğim anne. Beğeni, like aynı şey ama artık abonelik bir şeyler atıverin, gözünüzü seveyim bak burada emek veriyorum ben sizler için. Sizler de şu kardeşiniz için bir saniyenizi ayırın, bir aşağı inip bir beğeni atıverin. Teşekkürler, şimdiden çok uzatmayacağım burayı. Hocam bununki bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Aha bir tane daha kastım misal. Onu da biraz oynarız. Vallahi şu an fiyatları kaç hem ne kadardır hiç bilmiyorum. İnanın kaç günden beri arkadaşlar yine kameram gitti. Kaç günden beri arkadaşlar şeye inmiyorum, pazara inmiyorum, çarşıya inmiyorum. üç karakterimde sadece burada okey kasmak için, para kasmak için çabalıyorum. Birazdan ineriz. O Suran'ınki de bitsin. İneriz arkadaşlar. Bakarız fiyatlarına nedir, kaç emdir, ne değildir. Ona göre açar veyahut da satarız. Evet canlar, şimdi Ninja'mıza geçtik. Şöyle hemen arka sayfaya geldiğimiz zaman on üç tane altın okey, doksan altı adet gümüş okey, yüz sekiz tane de bronz okey var arkadaşlar. Son hesabım olan Sura'ma geçtiğimiz zaman da Suram'da altmış bir tane arkadaşlar gümüş, beş tane altın, seksen tane bronz. Cidden en kötü Sura'ma çıktı. Yani ne yazık ki Sura bu işi birazcık vasıfsız arkadaşlar. Ama üzerinde daha yetmiş tane set var tabii ki. Bakalım belki bu setten bir atak yaparsa, dönüş yaparsa güzel olur. İşte uzun lafın kısası bu. Son iki günden beri, hatta üç günden beri arkadaşlar sadece burada karakterlerimi okey bırakıyorum. Okey kasıyoruz, para kasıyoruz vesaire vesaire. Ben bunları bitireyim, ondan sonra çarşıda görüşelim. Evet canlar, setler bitmedi ama artık bu videoda sizlere sunmam gerektiğinden dolayı ne yazık ki açıyoruz bu bölümlük. Ben diğer bölümü artık hepsi oynamış şekilde tekrar karşınıza gelirim. Toplamda gümüş okeylerden çıkan büyülü metal sayımız on dört. Bakalım iki yüz elli sekiz tane arkadaşlar açacağım, ondan sonra kaç olacak? Şimdi canlar şöyle söyleyeyim sizlere. Şu anda burası on sekiz won para yapıyor. En kötü ihtimalle on yedi won para yapıyor. O yüzden şu iki yüzlüyü bir satmayacağız. Şöyle hatta bir iki yüz çarpı altı buçuk yapalım. altı buçuktan çok rahat gider. on üç won yapıyor hocam burası. Burayı ayırdık. Toplamda da kırk iki tane altınımız var. Onu da ayırdık. Şimdi şu elli sekizi açalım. Duruma göre durur veyahut da devam ederiz. elli sekiz tanesinin fiyatı da elli sekiz çarpı altı nokta beş yaparsak üç won, bir metal çıkarsa açmam, iki üç metal sonrası üç metal sonrasını açarım. iki yüze girişirim. O şekilde kor normalle başladık ama hadi bakalım hızlısından başlayalım. Şöyle kuşak verdi hocam şu anda. Bak metal vermen gerekiyor. Şu an burada bir yerlerde metal gerekiyor hocam. Bir metal geldi. Çok güzel. Bir tane daha ver. Yok hocam, bir metal verdi. Ama gene yan lootlar kötü değil. Bu arada yan lootlar güzel. Şimdi kuşakla da hiç yakmaması gerekiyor. Bir tane yaktan bir tane file verdiği an başarısız oluyoruz. Şöyle kombinasyon dedik. Evet dedik. Geldik. Hocam şöyle şöyle vurduk. Oldu dedi. Şunu vurduk. Yandı dedi. Ne yazık ki olmadı. Bir de şöyle altyapıdan gelen simyalar var. Belki çıkar diye şöyle sizinle beraber vurmak istiyorum da. Hocam hepsi başarısız dedi maşallah ya. Bu geçerse direkt vuracağım. Bu geçtiği an direkt vur. Oo, oh, oh maşallah maşallah. Hocam oh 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 ne güzel yakıyorsun oyun. Harbi helal olsun lan. El, niye geçirdin kanki? Yorduk seni, kusura bakma valla. Vallahi yoruyoruz seni ha. Simyacı. Ulan simyacı. İşini ne yapıyorsun ne ediyorsun biliyorsun ha. Lan geçirsene bir tane. Allah razı olsun. Oo hocam bu şansa biz bu şansa iyi ki açmamışız arkadaşlar. Bir tane başarılı yok lan şurada. Bir tane başarılı yok lan. Altın okey yazdık. Altın okey şenlik kutusu kırk eme kadar yükselmiş tanesi. Bunlar fake mi acaba? Şöyle bakıyorum, yok fake değil arkadaşlar. Bir de şöyle gümüş okeyleri de bakalım, hani bakmadık denmesin. Gümüş okeyleri de beraber bakalım. Evet şöyle gümüş okey'e geldiğimiz zaman da dediğim gibi sizlere arkadaşlar hatta altı nokta sekizlere kadar yükselmiş. Şunlar fake değilse bunları alalım. Bunlar da fake'miş. Şu fake mi acaba? Bunlar da büyük ihtimal dostlar fake. yedi K yedi M diyebiliriz. iki yüz çarpı yedi M yaparsak da on dört M toplamda buranın bize kazancı otuz won. Evet otuz won dostlar, yanlış duymadınız. otuz wonluk bir okey hasılatı var üç karakterimizden. Yaklaşık sizlere süreyi de söyleyeyim ben. Full arkadaşlar. Bir hafta ama bir haftanın toplamda üç günü üç buçuk günü açıktır. Yani gün başı bir beş won altı won kasıyor diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Gayet güzel ki söylediğim gibi daha bunda yetmiş tane set var. Duruyor. Pardon elli tane kalmış. elli setten de bir yirmi tane gümüş çıkarsak hani o da bizlere bir arkadaşlar iki won para yapıyor. Hiç yoktan öyle bir şey söyleyeyim sizlere. Onu da ben büyük ihtimalle kendim açarım. Gerek duymam. Şunları da pazara hemen bir sallayayım. Evet yüz on üç tane de şu şeyden kasmışım. Karsanından kasmışım arkadaşlar. Bunları da beraber açalım bakalım. Şöyle fasulyeyle başladık. Yağma kartı, hız iksiri. Hocam hızlısından açıyorum. Pardon şunları ayarlayayım mı? Evet şöyle markaları aldım, en azından görelim. on beşe altı markamız var. Bol bol deste atıyor şu anda. Hız iksiri lazım bize hocam. Bol bol güzelinden versin. Ha, savunma markası, saldırı markası tabii ki bunlar lazım. Arttırma da var, veriyormuş. Arttırma kağıdı da gayet güzel. Şöyle açtık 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 açtık. Bitmiyor aç aç.
Açtım hocam, sanırsam bitti. Evet, şöyle öne geldiğimiz zaman yirmi bir tane saldırı iksiri, büyük ihtimal yirmi tane yok yirmi bir tane olmuş, evet yedi tane çıkmış. otuz tane savunma markası, yirmi yedi adet arkadaşlar saldırı markası var. dört tane yama kartı bir günlük, altı tane de küçük kutsamamız var. Geri kalanlar çöp diyebiliriz. Şöyle iki wonluk aldık, hemen açmaya başlayalım bakalım. Çam verdi, pet verdi arkadaşlar. Çakram, ustanın karizması, siyah çelik dedi. Siyah çeliği ben şöyle yere attım. Diken pençe, oyma bıçağı, safir oyma bıçağı sekiz yüz K, eflatun kumaş, alev attı bir tane çok güzel. Karabüyü zarı dedi, aslan ağzı kalkan, yakut oyma dedi, karabüyü, kolye, safir işlemesi, mücevher öğesi, aslan kalıcı, kırmızı ejderha çeliği, şeytan kanı çakram, unutkanlık neymiş, unutkanlık çökmüş, attık yere. Son üç sandık, hatta son iki sandık diyebiliriz. Bir tane daha büyük ödül lazım. Çıkarsa çok iyi olur. üç üç iki alan dedi. Evet, şöyle son sandığımızı açtığımız zaman da bir tane alev alabildik. Evet canlar, son sandığımız ise deniz kızı sandığı. Bayağıdır açmıyordum. Şuradan iki tane karbon fiber aldığımız zaman nötr arkadaşlar üç dört artı geçeriz. Hadi bakalım şöyle hızlısını açalım. Rastgele sandığı dedik. Hızlı açıyorum arkadaşlar ben. Bakalım şöyle ilk karbon fiberimizi aldık. Çok güzel oldu. Şöyle bir tane daha ver hemen arkasından. Bak karbon fiber hocam verdim mi arka arkaya vermen lazım. Bu sandık öyledir. Şöyle mesela devam ediyoruz. Şu anda ayıp ediyorsun, vermiyorsun. İlk yirmiden bir tane aldık. Şöyle bir yer değiştirelim arkadaşlar. Bu nedir ya? Versin artık karbon fiberimi. Saldırı iksiri veriyor. yüz K verdi. yüz K verdi. Bir tane daha vermen gerekiyor bak oyun. Son onlu kaldı. Son dokuz. Şöyle hala yüz K veriyor. Baya bir yüz K verdi. Hocam ne yazık ki bu da bir zarara girer mi? Bir tane daha ver en azından. Ne yazık ki bu da zarar. Evet, şöyle pazarımı aktif hale getirmeden sizlere de göstermek istedim. on şimşek, on şeytan, iki K P, artı dört bilezik, bir nokta on M arkadaşlar. Sersem beş yer on iki canlılık böyle seksen M'den kafama göre kurdum bunu. Şöyle artı dokuz kolye, bir K P, beş kritik, bir nokta altmış M. Artı dokuz tahta ayakkabı arkadaşlar, beş kritik var, seksen M'e kurdum. on dört won gümüş okey, on altı buçuk won'da altın okeyleri kurdum. Bunlar da bizim eski ateşli itemlerimizdi. Karbon fiber elli beş hemen attım. Alevi de seksen dokuz hemen attım arkadaşlar. Buzları da çektim. Buzları ben artık çarımda götüreceğim. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Canlar, geçenlerde oyun silahımın biteceğini biliyordum ben. O yüzden gittim bir zehir kılıcı arayayım dedim. Şöyle bir tane zehir kılıcı buldum kendim. otuz sekiz ortalama, iki Z K, dört canlılığı var. iki gün kalmış süresi de. Artı basmalı toparladım. Şuna bir artı basmaya bakalım, çalışalım. Belki sekiz dokuz olursa güzel olur. İlk başta bir envanterimi boşaltayım. Ondan sonra biraz size denerim. Baktım geçmez, tek başıma çalışırım. Evet, geldim envanteri boşaltabildiğim kadar arkadaşlar. Boşalttım. Şöyle elli iki tane normal kutsamamız, kırk bir tane bağlı, on üç tane parşömen var. Demircim var mı hiç bilgim yok. Şu artı beşe vurduk, yaktık. Hocam çok güzel başlangıç yaptık artı beşe yakarak. Tekrar bir artı beş olmadı. Tekrar artı dört. Bir tane şöyle bağlı vurayım.
Çok güzel. altı beş artı altı artı yediyi yaktı. Şöyle tekrar altı. Çok güzelsin. Tekrar yedi. Şöyle sekiz. Hocam aldım. Aldım bak. Aldım. Ayıp ediyorum bak. yedi posta artı aldım ya. Evet şöyle anime ekrana geldik. Artı sekiz misin? Yandı hocam. Orada demek ki geçecekmiş. Orada basacaktık hocam onu. Oh oh nereye gittin hocam ya? Artı dörde kadar düştün. Artı beş. Artı dört. Artı üç. Ben bir çalışayım. sekiz yaparsam geleyim. Yapamazsam gelmeyeyim. sekiz oldu. Hiç soğutmadan dokuz oldu hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Tek de artı dokuz zehir kılıcı. <laughs> Şu zehir kılıcını basma farklıdır yani. Bunun tadı farklıdır dostlar. Ne kadar para etmezse etmesin ama artı dokuz zehir kılıcı yani bir havası vardır yani. otuz sekiz ortalama iki Z K gayet yeterli bizim için. Sonuçta ben Ruby Charon'a gittiğim zaman kendime güzel bir Zodiac kılıcı ayarlarım. Geçici bir item arkadaşlar. Ondan dolayı otuz sekiz ortalama gayet yeterli olacaktır. Bir de şöyle hasar da denemek istiyorum. Hocam bir tane metin çağırdım. Bindim. İlk başta şununla vuralım bakalım kaç vuracağız. Şöyle vurdum. bin yedi yüz vurdu arkadaşlar. Şunları kestim. Şöyle dönüp geldim. Bir tane daha vurdum. bin yedi yüz elli vurdu. Şunları keselim hemen. Eğer ki bin beş yüz vurursa benim için yeterli olacaktır. İnanın ki yeterli olacaktır. bin dört yüz, bin beş yüz, üç bin beş yüz vurdu. E bin yedi yüz vurmuş bu da. Şöyle bir tekrar deniyorum. Hocam bu daha fazla vuruyor lan. Oğlum bu yetmiş iki silah. Oyun farkında mısın? Bir daha vurmak istiyorum. bin dokuz yüz vurdu arkadaşlar. Ki bunda iki Z K da var. Hani o iki Z K da artıdır. Öyle söyleyeyim sizlere. iki Z K deyip geçmeyin. on saldırı değeri fark eder. Bir kez daha vurdum. iki K vurdu hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Daha güzel bir silah yapmışız biz ya. Vallahi daha güzel silah yaptık istemeden. Evet canlar, videonun sonuna burada geldim. Şu zehirli kılıcın bir fiyatına bakmak istiyorum. Beraber bakalım. Ben bunu geçen gün elli altmış M'den almıştım. Yani çok komik bir fiyattan almıştım. Şu anda otuz sekiz ortalama, en kötü ihtimalle zehir kılıçları on dört won'dan başlıyor. <laughs> Tek tıkla on dört won kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta bizimki bunlardan bir tık daha iyi yani ama çok da tabii ki bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Hocam tek tıkla harbiden on dört won para kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet canlar, bu bölümde burada sonuna geldim. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz sizden bir beğeni, bir abonelik, bir de yorum rica edeceğim. Teşekkürler arkadaşlar şimdiden destekleriniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.